Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne ameliyat oldunuz?
Diz ameliyatı oldum. Protez.
Protez.
Evet.
Hangi dize?
Sol bacağım.
Sol dize. Ne kadar oldu?
1,5 ay falan oldu.
1,5 ay oldu. Nasıl, memnun muyuz?
Memnunum.
Rahatsın, bir sıkıntın yok.
Evet, Allah senden razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bin kere razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Uzun ömürler versin.
Amin, al şiştim vallahi. Normal günlük yaşantını ne?
Ama sen olmasan yürüyemezdim ben. Sen olmasaydın yürüyemezdim ben.
Yürürüm, yürürüm. Bir şey olmaz. Sen normal günlük yaşantını devam ettirebiliyor musun?
Ettiriyorum.
Hiçbir sıkıntın yok.
Yok.
Geziyorsun, dolaşıyorsun, rahatsın.
Geziyorum, geziyorum. Allah'a çok şükür.
Evinin işini yapabiliyor musun?
Yapıyorum, yapıyorum.
Yapıyorsun.
Yapıyorum. Aşağılarda bunda her yere gidiyor biliyorum ara sıra da.
Hı.
Yine de sana soralım dedik hani pazara mazara gidebilir miyim yavaş yavaş.
Git tabii canım. Git git.
Markete gidebilir miyim yavaş yavaş diye sorayım dedim.
Tabii ki gidersin. Hiç sorun yok. Katlanıyor mu dizin?
Katlanıyor.
İyi.
Önceki gibi değil bak.
E, ciddi mi?
Namaz bile kılıyorum artık. Vallahi namaz kılıyorum sanki burada.
Şey, zayıflamaya da başlamışsın maşallah. İyi olmuş yani.
Ama fazla hiçbir şey yemiyorum biliyor musun? Aç yatıyorum.
Yeme, yedekler sana yeter.
5'te 5.30'da akşam yemeği yiyorum bir tabak. Şu kadarcık ev ekmeğimle beraber başka hiçbir şey yemiyorum.
İyi.
Ha bu memlekette 2-3 tane bir şey o kadar.
Tamam, yeter yeter. Yedeklerin iyi senin maşallah.
Yok, daha vermem lazım.
İyi. Ver ver daha. Çok memnun oldum.
Vermem.
İyi olmanı. Hadi gelmiş geçmiş olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.